Bilgi sarmalı Türkiye genelinden bir TYT sorusu parçalayacağız. Güzel kardeşim, 80 gramlık kalsiyum karbonat ve kalsiyum oksit karışımı ağzı açık bir kapta tepkimeye giriyormuş. Tepkimedeki anahtar kelimeler diyor ki tepkimeye göre tamamen bozuldu. Ne demek bu? Kalsiyum karbonat yandı, bitti, kül oldu, gitti, hepsi bitecek. Sonra ikinci anahtar bilgi 8,8 gram katı kütlesinde azalma varmış. Güzel kardeşim bak, kalsiyum karbonatın kütlesi hali pardon katı hali. Bu da ne? Katı, bu ne? Gaz. Dolayısıyla buradaki kütle azalmasının nedeni bu karbondioksit gazı uçup gidecek. Ne kadar grammış bu? 8,8 grammış. Bunun mol ağırlığı karbon 12, oksijen 16, 44 yapar. Bölersem bu 0,2 mal çıkar. Bunun malı 0,2 ise eğer kalsiyum karbonatın malı da nedir? 0,2 maldır. Neden hocam? Çünkü katsayıları 1'e 1. Hal böyle olunca kalsiyum karbonatında mol ağırlığı kaç? 100 gram karşılığı 0,2 mol ne yapar? 20 gram yapar. Toplam kütle ne kadardı? 80 gramdı. 20'si buysa güzel kardeşim 60'ı da Cabbar oksit yapar. 80'de 60 ise %75 yapar. Kimyayı parçalamaya devam. İşiniz rast gelsin.